Bugün çok temel bir soruya birlikte cevap arayacağız. Alevilik nedir? İnanç mıdır? Felsefe midir? Yoksa bir yaşam biçimi mi? Alevilik ne sadece bir inançtır, ne sadece bir felsefe. O, yaşayarak anlaşılan, sözle değil özle anlatılan bir hakikat yoludur. Bazılarına göre Alevilik bir mezheptir. Ama biz biliyoruz ki Alevilik ne sadece İslam'la açıklanabilir ne de sadece dini kurallarla tarif edilebilir. Çünkü Alevilik, İslam'dan çok daha önceden bu topraklarda vardı. Anadolu'nun kadim inançları, Zerdüşt'ün ateşi, Türklerin şaman ruhu ve doğayla bütünleşen derin bir öğreti. Alevilik, şekle değil anlama, dayatmaya değil özgür akla, korkuya değil sevgiye dayanır. Cem töreni ibadet değil, bir birlik halidir. Kadın ve erkek aynı halkada döner. Semah sadece bir dans değil, hakka yolculuktur. Alevilik, kitabı rafta değil, canın kalbinde arar. Bir ayette değil, bir insanın yüzünde bulur gerçeği. Peki felsefe mi? Evet, bir yaşam felsefesi ama kuru bir düşünce sistemi değil. Yaşayan, nefes alan, toplumla ve doğayla iç içe bir felsefe. İnanç mı? Elbette. Ama tapınmak değil, yaşamak ve yaşatmak üzerine kurulmuş bir inanç. Alevilik birleştirir. Alevilik sorar. Alevilik düşünmeye davet eder. Ve en önemlisi, Alevilik insanı insanla eşit görür. Bu yüzden Alevilik hem inançtır, hem felsefedir, hem de bir can olma yoludur. Unutma canım, Hakk'a giden yol önce kendini bilmektir. Kendini bilen, Yaradan'ı da bilir. Kapanışta bir sonraki bölümde Aleviliğin tarihi kökenlerini konuşacağız. Abone ol, paylaş, destek ol, gerçeği birlikte arıyoruz.